Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuz bunu deneyeceğiz.
Bunu hiç denememiştik.
Evet, yani bir de gezinirken şöyle bir şey gördüm. Kameradan gözüküyor mu?
Böyle içinde portakal.
İçinde muz, bisküvi, portakal. Yani şurada okuyabilirsiniz.
Şöyle var işte.
Aynen. Şimdi bunu deneyeceğiz. Kokusunu da bir bakacağım ben.
Ver ben.
Aseton <laughs> kokuyor.
Evet lan. Değişik. Şey gibi kokuyor.
Döküyorum. Rengine de bakacağım. Iy, kusmuk. Bebek kusmu olur ya.
Şu hayır, bebek mamasına benziyor. Şu markette yine kavanozda satıyorlar.
Tamam tamam, yeter yeter. Iy, yeter bana.
Tamam.
Kendine koy.
Portakal var ya içinde, o yüzden böyle.
Bardağı.
Evet. Neyse, kalanını yer birisi.
Bu arada ikinci videomuz ve yüzümüzü gösteriyoruz bu sefer.
Evet.
Siz de görmüş olun.
Neyse.
<laughs> Nasıl içeceğiz?
Deniyoruz. Böyle.
Katı. <laughs> Gel. Hello.
Tamam.
Ha, kokusunu şimdi alabiliyorsun. Şey, portakal meyve suyu var ya.
Hı. Çok kötü.
Elif'e vereyim. <laughs> Güzel değil.
Kardeşim aslında böyle şeyleri seviyor.
Kaşık getirsene de git.
Hı.
Kaşık getirip geliyoruz arkadaşlar.
Bye.
Kaşık. Kaşık almaya giderken Zülal'in kardeşi geldi.
Onu niye söylüyorsun?
Hı? Söyleyeyim. Ne söyleyeyim?
Burada kalanı.
Yemem büyük ihtimal.
Hı. Portakal bence kötüleştirmiş.
Hı, onu diyecektim ya.
Muzlu yoksa bisküvi güzel oluyor.
Şey var ya, meyve suyu portakallı.
Hı.
Onun kuru hali.
Ne kurusu oğlum, şey hali.
Katı.
Puding gibi.
Bu çok portakal tadı alıyor.
Beğenmek bitir.
Zor. Bence almayın. <laughs> Yememin nedeni kalmasın diye. Ama sonradan yiyince güzel olmaya geldi.
Evet, şimdi acı
Evet. Videomuz bu kadardı.
bu kadardı.
Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.